Dostlar herkese selam, hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Squid GAME'i sıfırdan oynayan birisi nelerle karşılaşır bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir şeyim yok. Seviyem bir, param yok, hiçbir özelliğim yok. Her şey tamamen sıfırdan. Bakalım bu şekilde oyunu kazanabilecek miyiz veya nereye kadar geleceğiz? Video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, şimdi oyuna geçtik. Şu an server'a mesela bakalım. Sen otuz beş win olan birisi var. otuz iki winli biri var. Yani onun dışında çok win'i olan birisi yok. Bizim tabi az önce dediğim gibi şu an hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir avantajımız yok o yüzden. Saf yetenekle kazanmaya çalışacağız. Daha doğrusu yani kazanabilecek miyiz? Nereye kadar gelebileceğiz? Nelerle karşılaşacağız? Bugün bunu görmeye başlıyoruz. Evet, yavaştan ilk oyuna doğru gidiyoruz. Evet, asansörümüz açıldı. Şöyle girelim şuraya. Oğlum bu kalabalık ne lan? Herkes buraya gelmiş. Evet, oyun alanına geldik. Abi şunu bir geçin. iki saat geçmiyorlar ya. Aa, burada şey var. Quicksilver var. Dur gösteremiyorum ki. Hah, bakın. Mitik olan güç bu. Oha, o ne lan? Nereye kadar geldi? Vuruldu ama. Vuruldu ama birazcık kötüymüş o zaman. Neyse biz hemen gidelim. Ya baksanıza hiçbir şey yok şu an. Sadece kum atabiliyorum millete. Elim otomatik Q'ya gidiyor. Dash atmaya çalışıyorum ama yok, yapamıyorum. Şöyle gidelim. Sen niye benim arkamdasın? Tamam, fazla kasmaya gerek yok. Beni takip eden kimse yok burada. Bize bir şey olmaz. O orada biri birini itti. Lan Gihun değil mi o? Gihun Thanos'u itti. Büyük skandal. Az kaldı, geçtik sayılır. İlk oyunda öyle çok bir fark olmadı yani. Rahat bir şekilde geçtik. Evet, gördüğünüz gibi buradayız. Aa, şurada bandaj var, dur şunu alayım. Hı, işimize yarar. O zaman şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Ulan herkes birbirini ittirmeye çalışıyor şu an. Ben de mi ittirsem birini? Evet, ittiremedim. Neyse asansör açılsın, girelim. Kaç kişiyiz bu arada? yirmi bir mi? Lan ilk oyundan o kadar kişi nasıl elendi? Neyse bakacağız artık. Ya dash atmak istiyorum, atamıyorum ya. Ben giremeyeceğim değil mi? Giremedim. Sırayı bekleyeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Abi hadi hadi iki saat. Aa, bura boş. Bura boş. Tamam. yüz otuz. Bu arada yüz otuz önemli biri miydi lan? Bir tanıdık geldi numarası da. Yok sanırım değildi. Ben şeyle karıştırdım ya. yüzle karıştırdım. Onu nasıl becerdim anlamadım da. Lan orada sıra bekliyoruz. Buraya geliyoruz. Gene bekliyoruz. Sonra gene bekliyoruz. Çok bekletiyor bu oyun. Oynayalım şunu bitsin ya. Bak gene süre saydı. Emote var mı lan bende kullanabileceğim? Bu var. İyi, bu da iyi. <laughs> En azından bir tane emote var. Evet bakalım hangi şekil gelecek. Tahmin edeyim üçgen. Kesin üçgen gelecek. Evet bakıyoruz. Üçgen değil mi? Yıldız geldi. E, yıldız da iyi. Mona Lisa gelen var mı? Şöyle bir hızlıca bakalım. Yok galiba, göremedim. Neyse şunu hemen yapalım. Evet, yıldızı hemen yaptık. Şimdi bir bakalım Mona Lisa gelen var mı diye. Yok. Evet yok. Kimseye Mona Lisa gelmemiş. Aa yok, burada birine gelmiş. Neymiş adı? Zenfobia. Be- benim ada benziyor, Rophobia. Bakalım yapabilecek mi? Oğlum o kadar Gihun kafası varken ala ala bunu mu aldı? Çok garip duruyor lan. Gihun niye yetmiş yaşında duruyor şu an? Aa bu elenmiş.
Şekli ne? Anlayamadım. Ama basit bir şeye benziyor. Nasıl eğlendin ya? Başka da eğlenen... Aa, bu da eğlenmiş. Buna ne gelmiş? Abi şems... şemsiye... Yo, eğlenmemiş ki. Ha, bu Sackboy. E bu da basit. Abi nasıl eğleniyorsunuz ya? Bak adam Mona Lisa'yı bitirecek şimdi. Ya bir çekilin de görelim be. Bir çekilin be. Keşke ne kadar iler... Beni bir daha ittirirse birisi. Keşke ne kadar il... Oğlum ittirmeyin lan. Aa, yaptı. Vallahi yaptı, helal olsun. Tebrik ediyorum. Evet, Dalgona'dan da hayatta kaldık. İki kişi öldü sanırım bu oyun. on dokuz kişiyiz değil mi şu an? Evet. Şimdi sırada Lights Out var. Ben şişeyi seçeceğim. Aa, neredeyse asansöre gidiyordu. Şöyle şurayı açalım. Aa, direkt sıraya girdim. İyi. Dostlar şimdi hem az hasar veriyorum hem deşim falan yok. E, bandajım da bir tane var sadece. Yani bir tık avantajsızım. O yüzden savaşmayacağım. Ben yukarı çıkacağım. Ama yukarı da çıkamıyoruz ki oğlum. Cidden hız çok fark ediyormuş. Şu an anladım. Biri daha vardı lan benim altımda. O nerede şu an? Adam yok oldu. Ha, şurada. Ama buraya geliyor. Buraya niye geldin ya? Ben güvenmiyorum sana. Ben gidiyorum. Ben sana güvenmiyorum. E aşağıda kaldım. Şuraya çıkalım bari, ne yapalım? Hı. Şöyle. Lan buraya da biri geldi. Yeter be. Bundan bir şey olmaz. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Bakalım millet ne yapıyor? Şu tarafta fena savaşıyorlar. Lan aslında bir... Ne oluyor lan? Biri bir şey yaptı. Bir ekran titredi. Az kişi şu an V S atıyor ya. Zaten on dokuz kişi olduğumuz için millet çok denemiyor şansını. Şu adama yardım etsek mi? Gel. Ya aa, deş atmayı denedim lan. Deş atamıyorum. El alışkanlığı. Neyse biz geri çıkalım. Adam kaçtı gitti zaten. Ben bu hızla ona asla yetişemem. Şöyle şuraya geldim. Aha, orada bir şeyler oluyor. Fena vurdu. Of. İki kişi bir kişiye dalıyorlar ama haksızlık. Dur, adama yardım edelim. Hop. Çok iyi. İkisini de vurdum. Yalnız ikisi de bana gelmesin şimdi. Yok yok, bana gelmiyorlar. Aha, adamın canı çok az. Adamın canı çok az. Şuna vurmayı denedim. Olmadı. Lan kimseyi tutturamıyorum ki. Aa, aa, oo. Oğlum bana çok fena vuruyorlar. Dur. Bandaj. Bandaj. Bandaj da canımı fullemedi ha. Harbiden canımı azaltmışlar. O, o at ne ya? Bir şey demek istiyor ama onu söylemeyeyim. Evet, oyun bitti. on dört kişiyiz. on dokuz kişiden beş kişi elenmiş. Yine çok kişi elenmemiş ya. Şimdi sıradaki oyunu yediye yedi oynayacağız. Hangisini seçeyim? Şimdi ben şu an... Oğlum ne oluyor lan? Herkes Tug of War seçti. Neyse biz de seçecek bari. Zaten başka <laughs> şansımız kalmadı ki. Evet, Tug of War geldi. Ya ben Tug of War'da hep şanssızım zaten. Kesin yine kaybedeceğim. Ama dur bir bakalım, belki kazanırız, belli olmaz. Şöyle hemen girelim asansörden. Genellikle Tug of War seçen serverlarda son oyunlama seçeneğinde oyunu oynamayı devam ettirmiyorlar. İsyan çıkarıyorlar. O yüzden belki isyanla kazanabiliriz bugün. Tabii Tug of War'dan hayatta kalırsam. Tug of War'ı geçmemiz de lazım. Ben gerçi Tug of War var, ondan sonra Jump Rope var, sonra Glass Bridge var. Yani çok fazla oyun var ya. Bakacağız artık.
Oynuyor muyum? Oynuyorum. Takımıma bakayım. Ya takımım pek iyi değil sanki. İnşallah karşıda o V I P olan yoktur. otuz dört bini falan vardı. O şimdi Strange Boost'unu beşe kadar çıkarmıştır. Bizim pek şansımız olmaz karşıda olursa. Hemen bakayım şöyle göz ucuyla. Yok lan karşıda. Vallahi karşıda. Lan bir de beni başa koydular. Sanki ben çok işe yarayacağım. Abi ya bu, bu oyunu niye seçiyorlar ki? Ben anlamadım. Bu oyunu niye seçiyorlar ya? Ya niye kardeşim, niye, amaç ne ya? Bu oyun gereksiz, adaletsiz bir oyun. Şu an bak hiç hata yapmamama rağmen ha, eğlendik. Gördünüz mü? Hayır, sonra ben yani bir şey diyorum, ben suçlu oluyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Oha ne oluyor lan? üç level atladım birden. Bana on milyon won verdi. Bir de free revive verdi. Kullanayım mı? Kullanıyorum. Kullanıyorum. Kullandım. Kullandım. Tamam. Tamam, buradan devam ederiz. Zaten önümüzde daha zor oyun yok ya. Belki kazanırız. Nereden belli olacak. Bu arada kazanmamızın imkanı yok. Şu, şu varken biz kazanamayız. Ya bir de Gihun var tabii burada. Ulan karşıya hem Gihun'u atmış hem bunu atmış. Bizim tabii şansımız olmaz. Eşit değil bir kere. Evet diğerleri de oynadı. Şu an dokuz kişiyiz. dokuz kişi jump rope'a geçeceğiz. Hemen şöyle girelim. Jump rope'da sıkıntı yok ya. Jump rope'u geçerim. Jump rope'a artık alıştık yani. Geleli bayağı oldu oynaya oynaya. Oyunun mantığını çözdük. Glass Bridge de sorun değil. Ben bayağıdır Pro Server'larda oynadığım için Glass Bridge'de tek bir şansımız oluyordu. O yüzden çok zor oluyordu ama bu serverda Glass Bridge'de neredeyse bütün camlar kırılmadığı için rahatlıkla geçeriz. Hemen şunu skipleyelim. Tamam. İlk, ilk ben mi gideyim? Yok, ilk ben gitmeyeyim ya. İlk gidince gereksiz bir şey yükleniyor. Stres yükleniyor. Bir hata yapıyorum. Bir şey oluyor, o yüzden ilk gitmeyeceğim. Evet. İlk kim gidiyor? İzliyoruz. Hata yaptı. Yo yapmamış lan. Bende niye erken atladı diye gözüktü. Ama şimdi yaptı. Ah be düştü. Kırmızılı gidiyor şu an. O hata yapmadı. dört kaç numaralı o göremiyorum. Aa düştü. Pembe kulaklıklı gidiyor şimdi. Oha fırladı lan. Herkes düşüyor. Hata yapmadı. Güzel. Güzel. Geçti sayılır. Güzel, bu, bu beyazlı geçti. Beyazlı geçti. Şimdi kırmızı kafalı geçiyor. Şimdi biz geçek ya bu arada. Ya da dur Gihun'u mu beklesek? Gihun bakalım ne yapacak. Ya da biz geçelim. Aa tamam tamam dur Gihun gitti. Evet Gihun'u izliyoruz. Güzel, hata yapmadı. Gene hata yapmadı. Bravo. Gene hata yapmadı. Çok iyi. Lan, lan niye böyle bir şey yaptın? <laughs> Lan niye böyle bir şey yaptın? Neyse en son biz gidiyoruz. Hayır lan Shadow düşecek. Shadow düşecek. Aa, adam fırladı. dört kişiyiz şu an. Benle beraber. Ben de geçeceğim. Sıkıntı yok. Hemen şöyle zıpladım. D tamam. Buraya kadar geldim. Zıpladım. D tamam. A okey.
A, tamam geçtim. Güzel. Güzel geçtik. dört kişiyiz. Oğlum hadi rebel yapalım lan. Rebel yapalım. We rebel dedi. Yes dedim ben de. Milleti ikna edeyim de rebel yapalım abi. Evet şimdi Glass Bridge'e geldik. Bakalım bunu dört kişi geçebilecek miyiz? Geçeriz ama. Geçeriz. Lan Hako Türkmüş lan bu. Dur ha Hakan'ı ikna edeceğiz. Hakan'ı ikna edeceğiz. Şu an üç camı da kolaylıkla geçtik. Aramızda bir tane Trickster olduğu için dikkat edek. Her an tekme atabilir. Şimdi sağ. Okey. Buğulu bir cam var mı? İleride var. Bak iki cam sonra bir tane buğulu cam var. Aha. Aa, gitti buğulu cama atladı. İşte onu yapmamalıydın. Lan bu, bu da mı gelmiş lan sona? Şimdi gördüm <laughs> adını. Hangisi acaba? Ben, ben mi atlasam? Yok ya atlamam. Hakan dur dur şimdi değil dur. Birazdan yazacağım. Evet bekliyoruz şu an, kimse gitmiyor. Kaç dakika var? Bir dakika var. Bayağı ilerledim diyor. Daha hareket etmem diyor. Sorun değil abi. Aa buğulu cam var. Bu hangisi acaba? Son iki camda buğulu olduğu için onları rahatlıkla geçeriz de şu işte sıkıntı. Hadi geçin biriniz. Tamam. Tamam. Okey geçtik. Vallahi geçtik Glass Bridge'i. Artık oylamaya geçiyoruz. Rebel ver <laughs> diyorum şu an. Benim Türk olduğumu nasıl anlamadın oğlum? Adıma baksana, ilk game sıfırdan yazıyor. Win lazım diyorum. Ya hadi re- lan! Bari win sal yazdım. Ne diyecek? Ha yok diyor. Arkadaşlar Hakan'ı görüyorsunuz. Kanka otuz iki win'im var. Bak win'ini kapatmışsın. Neyse bakalım Mingle'da ne yapacağız. Hemen şöyle asansöre girelim. Ben şu diğer adamla takım olmaya çalışacağım ya. Tek şansım o çünkü. Son akşam yemeği oyununa kalırsak büyük ihtimalle gene takımlaşacaklar benim üstümde. Dur bir bakalım. Ya da ben Hakan'la takım mı olsam sona kalayım. Yok abi ben Hakan'ı eleyeceğim, kusura bakmasın. O daha güçlü şu an. Ben elenemem. Bak görüyor musun? Lan. Hayır. Elendim. Yapacak bir şey yok. Hakan bizi eledi. Yapacak bir şey yok o yüzden. Gene de iyi ilerledik vallahi. Sona kadar geliyorduk. Mingle'da elendik. Ama tabii bunun bize bir kazancı yok. Yani bu oyunu şu an yeni başladıysanız kazanma şansınız düşük maalesef. O yüzden yani birileriyle oynamanızı öneririm. Anladınız mı? Takım olabileceğiniz birileriyle, arkadaşlarınızla falan. Çünkü tek başınıza cidden kazanmanız zor. Ve bu video e, buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benzer içerikler için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.